Futbolya kanalından hepinize selamlar. Transfer haberlerimizin 54. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımızda şu anda bir adet milli takım forması, bir adet de krampon çekilişimiz bulunuyor. Formayı kazanırsanız eğer tuttuğunuz takım formasıyla da değiştirebilirsiniz. Çekilişimize katılmak için yapmanız gereken tek şey videomuzu beğenmek ve kanalımıza abone olmak. Video içerisinde soracağımız soruları cevaplayarak da şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi haberlerimize geçebiliriz. Arkadaşlar, FIFA resmi sayfası bir anket yaptı. Hangi takımın taraftarı daha tutkuludur diye soru sordu. Fenerbahçe %57 oyla Galatasaray'ı geçti. Ancak sadece iki takım var bu ankette. Biz de soralım. Sizce ülkemizdeki en tutkulu taraftar grubu hangi takıma ait? Cevaplarınızı mutlaka yoruma bekliyorum. Thiago Silva'nın sözleşmesi Paris Saint-Germain'le sona ermişti. Şampiyonlar Ligi finalini de kaybettikten sonra takımdan ayrıldı. Sıradaki durağı muhtemelen Chelsea olacak. 35 yaşında Premier Lig'de oynayacak. Inter, orta saha zaaflarından dolayı Barcelona'dan Arturo Vidal'i kadrosuna katmak istiyor. Oyuncu için Newcastle United'ın da bir ilgisi vardı. Ancak Inter'in kendisi için daha iyi bir seçim olduğunu düşünüyor. Lionel Messi, Guardiola'dan dolayı şu anda en çok Manchester City'ye yakın. İspanyol gazetesinin manşetine göre Lionel Messi Manchester City yönetimine ben gelirim ama mutlaka Neymar'ı da alın diye mesaj iletti. Hem Messi hem de Neymar. İkisi de daha önceden Premier Lig'de oynamadı. Trabzonspor Fenerbahçe'den intikam almak için Malang Sarr'ı kiralık olarak istediklerini belirtti. Oyuncu bonservissizdi ve Chelsea ile 4 yıllığına anlaştı. Muhtemelen oyuncunun biraz daha tecrübelenmesi için kiralayacak olan Chelsea, Eddie Newton'dan dolayı Trabzonspor'a verebilir. Milli futbolcumuz Zeki Çelik Fransa'da Lille forması giyiyor. Ancak kendisine çok ilgi var. Bu yüzden transferine izin verilebilir. Lille kulübü eğer ki Zeki Çelik'i satarsa yerine de Trabzonspor'dan Serkan Asan'ı alacak. Oyuncuyu bu sezon forma giymiş en genç, en potansiyelli ilk 11'imizde kadromuza koymuştuk. Yusuf Yazıcı'dan sonra bir anlaşma daha gelebilir. Forvet'te Nikola Kalinic için oldukça istekli olan Beşiktaş, Atletico Madrid'e oyuncuya olan ilgilerinden bahsetti. Atletico Madrid cephesi, siz görüşün, eğer anlaşırsanız biz kolaylık yaparız cevabını vermişti. Daha sonradan Beşiktaş Kalinic'le 2,2 milyon euro civarı bir ücrete anlaşma sağladı. Madrid kulübüne de biz anlaştık diye iletti. Daha sonra Atletico Madrid cephesi bonservis bedeli olarak önce 4,5 milyon euro talep etti. Beşiktaşlı yetkililer biz bu ücreti ödeyemeyiz deyince 3,5 milyon eurolara kadar düştü. Atletico Madrid için 3-5 milyon euro çok önemli bir para değil. Beşiktaş'la şartları tekrar görüşecekler.
PAOK maçı Beşiktaş için kader maçlarından biriydi. Yeni transferler beğenilmedi. Takımdaki oyuncuları da zaten yetersiz görüyorlardı. İlk önce Enzo Roco ile sözleşme feshedilecek. İsmat Mirin için de cüzi bir miktarda bonservis bedeliyle satış bekleniyor. Douglas ve Tyler Boyd'la ya sözleşme feshedilecek ya da yapılacak transferler de takas için kullanılacak. Bu hafta bu 4 oyuncudan en az ikisinin gidişatı belli olacak. PAOK maçı demişken sizce Beşiktaş'ın mağlubiyetinin sorumlusu kimdi? Görüşlerinizi bekliyorum. Suudi Prens Selman'ın Beşiktaş'ı satın alma gibi bir ihtimali yok. Bunlar sadece medyada dolaşan haberler ancak söylentiden ileri gidemez. Beşiktaşlı muhabirler Beşiktaş satılık değildir diyerek bu olaya tepki gösterdi. Sami Khedira için Juventus'tan bilgi alınacak. Juventus cephesi Khedira'yı yaşı ve gösterdiği performanstan dolayı artık iyice sildi. Bu yüzden gönderilecek. İtalya'dan Diego Godin'in de menajeri oyuncusunu Türkiye'ye getirmek istiyor. Aynı zamanda Fenerbahçe'de bu oyuncuyla ilgileniyor. Anlaşılırsa maaşının yarısını Inter ödeyecek. Badou Ndiaye için de kulübü Stoke City ve oyuncuyla anlaşılmaya çok yaklaşıldı. Türkiye'ye dönmek isteyen Ndiaye için Beşiktaş yeni bir durak olabilir. Forvet'te Eran Zahavi'nin adı geçiyor. İsrailli oyuncu şu anda 33 yaşında. 2016 yılından beri Çin Ligi'nde forma giyiyor. Çıktığı maçlarda 91 gol ve 24 asist oynadı. Son olarak Fenerbahçe'nin Instagram hesabını da takip etmeye başladı. Attığı birkaç golü gösterelim. Fenerbahçe kadroyu güzel bir şekilde kurdu. Kemik kadrodan Vedat Muriç kesin olarak gidecek. Ancak Luis Gustavo için de Lyon cephesinden teklif geldi. İlk olarak 8 milyon euroluk teklifi reddeden Fenerbahçe'ye Lyon kulübü yeni bir teklif yapacak. Fenerbahçeli taraftarlar Gustavo giderse şampiyonluk gider diye tepki gösterdi. Muhabirlerin haberine göre Luis Gustavo ayrılırsa yerine Süper Lig'den bir oyuncu alınacak. Sizce böyle bir kadro kurulmuşken Luis Gustavo gönderilmeli mi? Forvet'e de Meksika'dan Enner Valencia geldi. Kulüpsüz olan 30 yaşındaki forvet için yine bonservis bedeli ödenmeyecek. Ancak bu oyuncunun ilk 11 için olduğunu düşünmüyorum. Çünkü forvet olmasına rağmen Meksika'da 118 maçta 34 gol attı. Ancak mutlaka katkı sağlayacaktır. Yapılan açıklamaya göre 1 veya 2 nokta transfer daha yapılacak. Kanat için şu anda Roma'dan Arjantinli Diego Perotti ve Bordeaux'tan Samuel Kalu için görüşmeler devam ediyor. Mali şartlar ve görüşmelerin ardından kimin alınacağı belli olacak. Juventus kulübü Gonzalo Higuain'in gelecek planlarında olmadığını, gideceğinde de mutlaka yardımcı olunacağını belirtti. Bunun üzerine Fenerbahçe bilgi almak için Juventus'la iletişime geçecek. Şartları biraz ağır ancak anlaşılabilir. Eğer ki anlaşılırsa ve kilo problemini aşarsa Fenerbahçe'nin ilk 11 forveti olabilir.
Stoper'de günler öncesinden verdiğimiz Mauricio Lemos'un imzaları atıldı. Şimdi de verdiğimiz diğer bir isim olan Marcel Tisserand için bekleniyor. Transferi zordu ancak Fenerbahçe yüksek oranda anlaşma sağladı. Orta sahada harekat başlatan Galatasaray taraftarları için sonunda sevindirici haber geliyor. Galatasaray Manchester United'ın kadrosunda düşünmediği Brezilyalı orta saha Fred'i kiralamak için görüşmelere başlayacak. Fred'in şu anda piyasa değeri 17,5 milyon euro. 2018 sezonunda 59 milyon euro ödenerek büyük umutlarla Manchester United'a katılmıştı. Stoper oyuncusu Oscar Cabezas haberini geçmiş videolarımızda söylemiştik. Oyuncuyla artık net olarak anlaşıldı. Galatasaray bu oyuncu için bonservis bedeli de ödemeyecek. Brezilya'dan Grêmio kulübü Yunus Belhanda için Galatasaray'a 2,5 milyon euroluk bir bonservis bedeli önerdi. İlk haberlere göre Galatasaray yönetimi bu teklifi beğenmedi. Ancak bu teklifi kabul edebilirler. Çünkü yeni sezon Belhanda'nın üzerine kurulmayacak. Gelecek parayla da daha düzgün bir orta saha alınması bekleniyor. Bu sezon orta sahada olan ve yeni sezon için düşünülen Mario Lemina İngiltere'den Fulham'la anlaştı. Normalde Galatasaray yine Seri ve Lemina ile bir orta saha hattı kurmak istiyordu. Ancak Seri zaten Fulham'daydı. Mario Lemina'yı da birlikte oynamaya alışık oldukları için alacaklar. Gidecek oyunculardan birisi mutlaka Martin Linnes olacak. Aldığı maaş 1.4 milyon euro ancak verdiği katkı çok düşük. Geçtiğimiz sezon kadroya yazılmadığı bile olmuştu. Norveçli sağ bek aslında iyi bir oyuncu ama maalesef ki Galatasaray seviyesinde değil. Bonservis bedeli olarak 1,5-2 milyon euro gelir elde edilebilir. Mısır'ın Muhammed Salah ve Trezeguet'ten sonra en yetenekli oyuncu olarak gördüğü Mostafa Mohammed için Galatasaray Scout ekibi iyi bir araştırma yapıp oyuncuyu yönetime sundu. Yönetim de beğendikten sonra harekete geçti. İlk olarak 22 yaşındaki oyuncu için 3 milyon euro bonservis bedeli talep edildi. Ancak görüşmeler sonucunda indirim olursa bu oyuncu alınacak. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarımıza da mutlaka bekliyorum.